Merhaba değerli gençler. Bugünkü konumuz madde ve özellikleri. Öncelikle madde nedir diye başlayalım. Madde, kütlesi, hacmi, eylemsizliği, tanecikli yapısı, boşluklu yapısı ve elektriksel yapısı olan her şey madde. Peki kütle ne? Kütle değişmeyen madde miktarıdır. M ile gösterilir ve birimi de kilogramdır. Unutmayalım ki temel bir büyüklüktür ve aynı zamanda da skaler bir büyüklüktür. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Eşit kollu terazi ise yer çekiminin olmadığı, yani G eşittir 0 olduğu yerde çalışmaz. Bunları da kesinlikle unutmayalım. Gelelim kütle birimlerine. Kütle birimleri ton, kilogram, gram ve miligramdır. Unutmayalım ki 1 ton 1000 kilogramdır, 1 kilogram 1000 gramdır ve 1 kilogram 1 milyon miligramdır. Peki maddenin ortak özelliklerinden olan hacim nedir? Hacim bir cismin, maddenin boşlukta kapladığı yerdir. V ile gösterilir ve birimi metreküptür. Hacim birimleri olarak kilometre küp, hektometre küp, dekametre küp, metre küp, desimetre küp, santimetre küp ve milimetre küpü kullanmaktayız. Ve bununla birlikte 1 desimetre küpün ise 1 litre olduğunu da unutmayalım. Şimdi gelelim düzgün geometrik cisimlerden birincisi olan küpe. Ve 3 boyutlu çizim programları yardımıyla bir kenarı 25 mm olan bir küp çizelim ve bunun da farklı perspektiflerden görünümlerini inceleyelim. Ve daha sonrasından da hacmini bulalım. Evet. <clears throat> Küpümüzün bir kenarı 25 milimetreydi. Yazalım buraya. 25 milimetre. Bir kenarı 25 milimetre, 25 milimetre ve 25 milimetre. Küpün hacmi V eşittir 3 ayrıtının çarpımı ya da taban alanı çarpı yükseklikten de bulabilirsiniz. A üzeri 3. Ve böylelikle 25 üzeri 3 küpümüzün hacmini verecektir bize. Küpümüzün hacmi arkadaşlar 15.625 milimetre küp yapmakta. Eminim ki bunun küpünü çok rahat bir şekilde alıyorsunuzdur. 15.625 milimetre küp.
Peki bunu santimetre küpe çevirelim. Hacim ölçü birimleri biner biner büyüyüp biner biner küçülecektir. Milimetre küpü santimetre küpe dönüştürebilmeniz için bine bölmeniz gerekir. Buradan da 15,625 santimetre küp bizim küpümüzün hacmini verir. Küpün hacmi A küp. İkinci geometrik şeklimiz dikdörtgenler prizması. Yine 3 boyutlu çizim programı yardımıyla kenar uzunlukları 25, 50 ve yüksekliği de 30 mm olan bir dikdörtgenler prizması çizelim ve hemen hacmini bulalım. Dikdörtgenler prizmasının hacmi 3 ayrıtının çarpımıyla bulunur. Yazalım kenarlarına şimdi. Kenar uzunluğu 25 mm, 50 mm ve yüksekliği de 30 mm. Dikdörtgenler prizmasının hacmi V eşittir A çarpı B çarpı C ile bulunuyor. A kenarı 25, B kenarı 50 ve C kenarı da 30 mm idi. Dolayısıyla bunların çarpımı arkadaşlar 37.500 milimetre küp. 37.500 milimetre küp. Hacim ölçü birimleri biner biner büyüyüp biner biner küçülüyordu. Santimetre küpe dönüştürürsek bunu ne yapmamız lazım? Bine bölmemiz gerekir. Buradan da ne olur? 37,5 santimetre küp olarak buluruz. Dikdörtgenler prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C. Üçüncü geometrik şeklimiz silindir. Şimdi de 3 boyutlu çizim programı yardımıyla çapı 30 mm ama burada dikkat, yarıçapı 15 mm olacak ve yüksekliği de 60 mm olan bir silindir çizip hacmini hesaplayalım. Silindir hacmi pi r kare h formülüyle bulacaksınız. Evet, yarıçapımız R eşittir 15 mm ve yüksekliğimiz ise H eşittir 60 mm. Silindirin hacmi V eşittir pi r kare h. Pi'yi 3 alacağız arkadaşlar. 3 çarpı yarıçapımız 15, 15'in karesi çarpı yüksekliğimiz ise 60 mm. Peki bunların hepsini çarptığımızda ne buluyoruz? 40.500 milimetre küp buluyoruz. 40.500 milimetre küp.
Peki yine bunu santimetre küpe çevirelim. Hacim ölçü birimleri biner biner büyüyüp biner biner küçülüyordu. Buradan da bine böldüğünüzde 40,5 santimetre küp yapacaktır. Silindirin hacmi pi r kare h. Şimdi de dördüncü geometrik şeklimiz olan küreyle devam edelim. Çapı 50 mm, yarıçapı 25 mm olan bir küre çizelim. Ve hacmini bulalım. Kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küptür. Evet, çizdiğimiz kürenin yarıçapı R eşittir 25 mm ve kürenin hacmi V eşittir 4 bölü 3 pi r küp formülüyle bulunuyor. Yerine yazdığımızda 4 bölü 3 pi'yi 3 alıyoruz çarpı 25'in 3. kuvveti. Ve buradan da bu işlemi yaptığımızda 62.500 milimetre küp olarak bulacağız. 62.500 milimetre küp. Hacim ölçü birimleri biliyorsunuz ki biner biner büyüyüp biner biner küçülmekte. Santimetre küpe dönüştürdüğümüzde bine böleceğiz. Dolayısıyla 62,5 santimetre küp olarak bulacağız. Kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küp. Yolda giderken bir taş gördünüz ve hacmini merak ettiniz. Ama düzgün geometrik bir cisim değil. Peki bu taşın hacmini nasıl bulacağız? Dereceli silindir atacağız. İçerisinde bir miktar sıvı bulunan dereceli silindir atacağız. Örneğimizde görüyorsunuz 100 cm3 çizgisine kadar sıvıyla doldurulmuş bir kabın içerisine bu hacmini merak ettiğimiz taşı atıyoruz. Ve taşı attığımızda 120 cm3 çizgisine çıkıyor. O zaman taşın hacmi 20 cm küptür. Yani 120 eksi 100, buradan da 20 cm küp merak ettiğimiz taşın hacmidir.